TUSAŞ saldırısı sonrası Türkiye'de güvenlik prosedürü baştan yazılacak. TUSAŞ gibi kritik kurumları artık kolluk kuvvetleri koruyacak. Aynı zamanda söz konusu kurumların açık adreslerine ve uydu görüntülerine rahatlıkla ulaşılamayacak. İşte masadaki iki formül şimdi ekranlarınızda.
Türkiye'ye yasa dışı yollarla sızdılar. Savunma sanayinin kalbinde terör saldırısı gerçekleştirdiler. 5 vatandaşın şehit olmasına neden olan 2 PKK'lı teröristin bu eylemi Türkiye'ye güvenlik prosedürünü baştan yazdıracak. Saldırı devlete hizmet eden en kritik kurumlardan birine gerçekleştirildi. Ancak buna rağmen TUSAŞ'ın polis ya da jandarmaya ait özel harekatla korunmuyor olması saldırı sonrası tabloyu da ağırlaştırdı. Bu nedenle de gündemde güvenlik tedbirlerinin değiştirilmesi, kritik kurumların devlet tarafından korunması var. Kurumları korumak da bir yere kadar yeterli. O kurumların mümkün olduğunca ulaşılamaz olması gerekiyor. Rahatlıkla uydu görüntüleri alınabilen kritik adresler güvenlik açığı oluşturuyor.
İsrail de bu yöntemi kullanıyor. Rusya-Ukrayna savaşında da Google Earth çok büyük bir askeri harita görevini kullanıyor. Ve baktığımız zaman eskiden haritalandırmak askeri kuvvetler için çok stratejik bir olayken şu anda bu çok kolay hale geliyor. Bazı kurumların taranması engellenebilir. Yani Google Earth'e TUSAŞ yazdığımızda bu taranacak bir veri değildir şeklinde bir bağlam konabilir. Ama elbette global küresel şirketler bunların tamamını haber alma hürriyeti içerisinde değerlendirmekte. Üç boyutlu görünümleri, hatta içindeki insanların hareketlerine kadar, oradaki personelin davranışlarına kadar birçok şeyde internet yoluyla gözlemlemek mümkün.
Üstelik bunu yapmak hiç zor değil. Koordinatlar üzerinden yapay zeka ile haritalandırma yapılıyor. Ve Türkiye şimdi Türk savunması için önemli projeler üreten ve savunmaya destek veren tüm kurumları Google Earth üzerinden sildirmeyi tartışıyor.
Neredeyse imkansız denilebilir. Arama motorlarının kendi politikaları var. Yalnızca yasal süreçler sonucunda kaldırma yapıyor ama bu bilgiler, önemli lokasyonların bilgileri Google dışında birçok kaynakta var. Bir yasal süreç, öncelikle bunu ifade edelim. Bu talepler çok uzun sürüyor öncelikle ve baktığımız zaman çoğu zaman da olumlu gerçekleşmiyor.